Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Tercih 101'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Anketlerde ilerlediğimiz şekilde tek tek anketlere göre gidiyoruz. YouTube kanalımın topluluk sekmesinde anketler var. Oraya yeni anketler de ekleyeceğim. Yeni ekleyeceğim anketlere verdiğiniz oylara göre yeni bölümleri de o anketlerdeki sıralamalara göre çekeceğiz. En çok tercih, en çok oy alanı ilk önce çekmeye çalışacağım. Şimdi sayısalın gizli yıldızına değinmiştik. Doğru tahmin edenler oldu, yanlış tahmin edenler oldu. Bu videoda da yine aynı şekilde sizden rica ediyorum. Ben sayfayı aşağıya kaydırıp sayısalın eski yıldızını size gösterene kadar lütfen tahmininizi yorumlara yazın. Bakalım tahminlerimiz tutmuş mu? Tutmadıysa da deyin ki hocam bence sayısalın eski yıldızı buydu, artık değil deyin. Evet, sayısalın eski yıldızına geçiyoruz. Benim gözümde ve birçok insanın gözünde aslında düşüşte olan, daha doğrusu düşüşü net olan fakat benim gözümde artık eski yıldızını kaybedecek kadar düşmüş olan bölüm tıp fakültesi. Tabii ki de hala birçok öğrencinin hayali, birçok insanın girmek istediği, çalıştığı, hedeflediği yer olan tıp fakültesi eski yıldızını kaybetti. Onun yerini başka bir sayısal bölümü işgal etti tabiri caizse. Ama bu şu demek değil, tıp okunmaz, tıp okumayın demek değil. Fakat tıp eski kalitesini, eski yıldızını kaybetti. Bunun için bir sürü teori var. Kimisi pandeminin tıpın yıldızını çaldığını söylüyor. Kimisi sağlık sektöründe yaşanılan sıkıntıların tıpın yıldızını çaldığını söylüyor. Kimisi mesela bu enflasyon döneminde maaşlara artış geliyor. Fakat maaşı, yani alım gücü en çok eriyen meslekler listesinde üst sıralarda yer alıyor tıp fakültesi. Hatta yanlış bilmiyorsam birinci sırada dahi olabilir. Eskiden bu meslek doktorlar asgari ücretin 4 katı maaş alırken şu an sadece 2,5 katı maaş alıyor. Buradan bile erimenin ne kadar olduğunu anlayabilirsiniz. Ya burada şimdi ben şey tartışmasına girmeyeceğim. İşte doktorun asgari ücretin 4 katı maaş alması mı doğru, 6 katı mı, 2,5 katı mı, kaç kat alması? Ben o tartışmaya girmem. Ben o tartışmanın insanı değilim. Ama geçmişe göre doktorlukta bir maaş erimesi çok göze çarpıyor. Ülkenin nüfusunun inanılmaz artmasından dolayı, çünkü nüfus logaritmik artış gösteren bir şey. Yani hızlandıkça hızlanan bir grafik. Bundan kaynaklı olarak bakılan hasta sayısında inanılmaz bir artış var. Bu da tıp sektörünü, doktorluk sektörünü çok zora sokan bir durum. İnsanlar bu yüzden yavaş yavaş tıptan uzaklaşmaya başladı. Hani derslerine değinemeyeceğim çünkü o kadar garip ki ya derslerin isimleri çok değişiyor. Şimdi Mesela mühendislikte bu değildir, anladınız mı? Kalkülüs 1, Bilkent'te de kalkülüstür, İTÜ'de de kalkülüstür, ODTÜ'de de kalkülüstür, Boğaziçi'nde de kalkülüstür. Tıp fakültesinin derslerini inceleyeyim dedim. Bir fakülte diyor ki temel bilimler, bir fakülte anatomi, bir fakülte anatomik çizim. Yani o kadar farklı ders isimleri ve dersler var ki net bir şey yok. Kalıp yok. Hani merkezcil bir tam sistem yok gibi geliyor bana tıpta. Hani tabii ki de işte Atatürk İlke ve İnkılapları gibi YÖK'ün koyduğu belli dersleri veriyorlar. Orasını ayrı tutuyorum. Fakat tıp dersleri çok değişkenlik gösteriyor. Tabii mühendisliklerde de farklı dersler var. Mesela ODTÜ Matematik ve Bilkent Matematik bile iki tane yan yana, iki tane çok yakın üniversite bile bunların bile ders programı değişiyor. Fakat temelde mesela işte kalkülüs ikisinde de kalkülüs, fizik ikisinde de fizik yani. Burada bir değişim yok. Lineer cebir yine lineer cebir ama tıpta çok garip isimler var. O yüzden o topa girmiyorum, dersler topuna, çünkü anlamadım. Yani iş imkanları tabii ki de doktor. Şimdi sıralamaları inceleyeceğiz fakat ben tıpta şuna değinmek istiyorum. Aslında sıralamalara geçince değinelim. Şimdi bakın, sıralamalara geldik. Birinci sırada İstanbul Medipol Üniversitesi 77'den 70'e gelmiş, yerini korumuş. Koç Üniversitesi 108'den 75'e gelmiş. Acıbadem Ali Aydınlar Üniversitesi 320'den 357'ye gelmiş. Top ekonomi yükselişte, Cerrahpaşa düşüşte. Bakın işte yeni açılan üniversiteler zaten yükselişte olması gayet doğal da yani bakın şurada da bir düşüşü görüyorsunuz değil mi? 77'den 36'ya, oradan tekrar 70'e geri gelmiş. Mesela en büyük düşüş yeri şuralarda görebilirsiniz. Bakın 900'den 800'den 1400'e gerilemiş Hacettepe Tıp Fakültesi. Hacettepe Tıp. Arkadaşlar tıp fakültesi dediğiniz yer Hacettepe Tıp'tır. Tıp tıp Hacettepe Tıp. Tıp okuyacaksınız, Hacettepe Tıp'ta okunur. Yani burada üstteki üniversiteleri kötülemiyorum ama kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Bu ülkede tıp fakültesi dediğiniz zaman, Hacettepe Tıp dediğin zaman akan sular durur. Durur yani, bu böyledir. Kimse kusura bakmasın. İsterseniz şuraya 35 tane özel üniversite açın. İsterseniz şuraya Hacettepe Tıp'ın önüne 35 üniversite koyun. Yine de Hacettepe Tıp bir numaradır. Bu değişmez. Kimse kusura bakmasın ya. Benim bu konuda görüşüm değişmez yani. Ama İstanbul Medipol'e bakalım. Son kişinin <laughs> profili. Liseden yeni mezun, YKS'ye ilk kez girip 70. olmuş. Tebrik ederim arkadaşımızı. Fen Lisesi mezunu. Elazığ'dan gelmiş bir erkek arkadaşımızmış. 99.5 OBP. Yerleşenlerin YKS ortalamana baktığınız zaman tabii ki de full'e yakın bir şeyle karşılaşıyoruz. Geldik gerilere baktığımız zaman 10 kişilik olduğu için Kütahya'dan 3 kişi. Bakın bu ilginç bir veri. Bu çok ilginç ve Türkiye'nin en büyük şehirlerinden kimse yok. Ankara, İstanbul'dan kimse yok bakın. Fark ettiniz mi? Kütahya'dan 3 kişi çok ilginç geldi.
Koç'a bakalım. Koç'a yerleşen son kişi. Listeden yeni mezun, YKS'ye bu da ilk kez girmiş. Fen bilimleri mezunu 75. olarak yerleşmiş. Bu da Elazığ'dan gelmiş. 96.9 ortalamayla bir erkek arkadaşımız gelmiş. YKS net ortalamaları yine full'e yakın. Yani <laughs> oraya çok değinmiyorum. Geldik yeri illere baktığımız zaman bak bu daha da ortak bir dağılım. Hepsi birer birer. Ama şey garip geldi bana açıkçası. Şuradaki İstanbul Medipol'deki Kütahya kısmı biraz ilginçti. Zaten kontenjanları çok kalabalık değil. Bir Mehmet Ali Aydınlı Üniversitesi biraz kalabalık bir yer alıyor ilk şeye göre. Cerrahpaşa yine 60 öğrenci alıyor. Hacettepe Üniversitesi 170 öğrenci alıyor. Hacettepe bakın şuradaki düşüşü görüyorsunuz değil mi bakın. 1400'e gerileme. 1600'den 2100'e gerileme. İşte 1500'den 2900'e gerileme. Türkçe tıp, Hacettepe Türkçe tıp 2200'de 2000. sıralamaya gerilemiş. Bu çok büyük bir şey arkadaşlar. Bu çok farklı bir durum. Buna birazcık son kısımda daha çok detaylı değineceğim. Yine YKS'ye ilk kez giren bir arkadaşımız 1482. olarak 96.8 bir erkek arkadaşımız yerleşmiş. Ankara'dan gelmiş. Geldikleri illere baktığımız zaman 38 Ankara, 12 Adana, 10 Bursa, 10 İzmir, 13 Konya. Yine iyi. Kütahya var mı yine? Bakayım. Kütahya burada yok. Kütahya'dakiler Medipol'e gitmiş. 38 Ankara var. YKS net ortalamaları yine gördüğünüz gibi çok yüksek net ortalamaları tabii ki de şaşırtmayacağı şekilde Hacettepe tıp. Peki hocam tıpın son sırasında neresi var? Ona bir bakalım beraber. İniyoruz. Bakın. Tıptaki gerilemeyi görüyorsunuz değil mi? Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne hadi geçelim. Daha bilinen 19 Mayıs Üniversitesi. Güzel bir üniversitedir kendisi. 9300'den 11.700'e gerilemiş arkadaşlar. Tıpın devri kapanıyor mu? Tıpın devri bitiyor mu? Tıp yıldızını kayıp mı ediyor? Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi arkadaşlar. İngilizce Yıldırım Beyazıt 8000'den 11.000'e gerilemiş. 11.000'e gerilemiş. Tıp gidiyor mu? Eski yıldızımızı mı kayıp mı ettik arkadaşlar? Ne oluyor? Nasıl? Ha, tıp mühendisiymiş. Ben de diyorum tıpın sınırı var, bu böyle bir şey olamaz <laughs> diyordum. Tamam, tıp mühendisiymiş. Pardon, kusura bakmayın. Bir şok yaşadım. Dolmayan yerlere değinmiyoruz. Oralara gelmiyoruz. Pamukkale Üniversitesi KKTC uyrukluymuş. Onu da geçiyoruz. KKTC uyruklulara geçiyoruz. Dolmadı dolmadı. Ücretli Üsküdar Üniversitesi. Üsküdar Üniversitesi 48 binde kapatmış. Bakın ücretli Üsküdar Üniversitesi 41 binden 48 bine gerilemiş. 7 bin gerileme. Diyebilirsiniz ki hocam ya hani 7 bin çok fazla değil arkadaşlar. İlk 50 binde 7 bin ne demek biliyor musunuz? İnanılmaz bir sıralama demek. Burada inanılmaz bir geriye gidiş var.
Hadi Üsküdar Üniversitesi dediniz ki hocam işte ekonomik durum var falan. Hadi okey, kabulüm. Güzel bir karşı argüman. Hemen oradan devletin Azerbaycan Tıp Fakültesi var. Tıp Üniversitesi varmış. Aa, bunu ilk kez duydum. Bu da ben de size beraber yeni yerler keşfediyorum. Ufuk Üniversitesi yine Ankara'da 29.000'den 41.000'e. 11.000 gerileme. Abo, bu gerileme ne? Oo. İlk 50.000'de 10.000 gerileme çok fazla. İlginç durumlar. İlginç durumlar. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne değinmiyorum çünkü İçişleri Bakanlığı adına olduğunda askeri üniversite mi oluyor? Öyle değişik kısımlar var. Oraya hiç değinmeden. Çukurova KKTC hala. Bu da yine gerileyen sıralamaları görüyorsunuz. 10.000 gerileme var birçok yerde. Girne Üniversitesi ama bu KKTC'de değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Kıbrıs'ta bu üniversite yanlış bilmiyorsam. Başkent Üniversitesi ücretli 23.000'den 30.000'e 7.000 gerileme. Hah, Erzincan Binali Yıldırım yine geldi. Bakın bak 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 bak, ne kadar güzel bir veri, ne kadar güzel bir tablo. İşte aradığım şey buydu. 19.000'den 30.000'e gerileme, 20.000 geriye gitme var. Hemen bir inceleyelim bölümü, sonra bu konu üzerine değineceğiz. Yerleşen son kişinin profili: lise mezunu, daha önce hiç üniversiteye yerleşmiş, bir sene mezuna kalıp yerleşmiş, 30.000 ikinci olarak yerleşmiş arkadaşımız. Ya 30.000 birinci olan kişi tercih etseydi giremeyecekti. 84.4 ortalama erkek bir arkadaşımız İstanbul'dan gelmiş. YKS net ortalamalarına baktığımız zaman 30, 33, 14, 15, 36, 19, 10. Fizik yine bir tık fizik diğerlerinden düşük normal. Geldikleri illerin dağılımına baktığımız zaman 8 Adana, 6 Adıyaman. Adana çok fazla tıp öğrencisi çıkartıyor anladığım kadarıyla. Diyarbakır 15, 6 Erzincan, 10 İstanbul, yüksek bir rakam. 8 Mardin, 6 Şanlıurfa, 6 Van. Grafik yine Türkiye'nin her yerinden ama birçok öğrenciye ev sahipliği yapıyor. Kontenjanı da kalabalık bir üniversite olması lazım. 154 insan kişilik, insanlık ne? Kişilik bir üniversite. Peki hocam bu tıptaki gerileme ne? Bakın aha size veri. Arkadaşlar ben matematikle konuşuyorum. Ben matematikçi adamım. Bakın 20 binden 30 bine gerileme ne demek? 10 bin gerileme demek. 10 bin gerileme ne demek? 1 bölü 2 oranında, yani 20 binin yarısı 10 bin ediyor. 1 bölü 2 oranında geriye gitmiş tıp. Tıp geriliyor. Tıp yıldızını kaybediyor. Kastettiğim şey buydu. Tıpın eski yıldızı dememin sebebi buydu. Tıp daha önce hiçbir zaman, bakın ben çocukluğumu çok net hatırlarım. Ailem bana tıp oku baskısı yapan bir aile olduğu için oradan hatırlarım. Tıp hiçbir zaman ilk 20 binin dışına çıkmamıştı. Ama artık tıp geri geri gidiyor. Bunun bir sürü sebebi olabilir.
Pandemi, ekonomik koşullar, şartlar veya insanların tıp fakültesi doktor olmaktan sıkılması, bir sürü seçenek sunabilirsiniz. Şimdi burada durum şu. Eğer kimi öğretmen bu sene tıbbın yeniden yükselişe geçeceğini iddia ediyor. Bu öğretmenlerin ve bu kişilerin temel görüşü tıpın gerilemesindeki temel sebebin pandemi olduğu, pandemi sürecinin geçmesinden dolayı tıpın tekrar yükselişe geçeceğini düşünüyorlar. Fakat ben tıpın gerilemesinde temel sebebin bu olduğunu düşünmüyorum. Tıpın gerilemesindeki ben temel sebebin bir maaş erimesi, iki zor şartlar, 3 olarak da dünyanın artık değişmesi. Tabii ki de sağlık sektörü hiçbir zaman bitmez arkadaşlar. Dünya üzerinde insanlık var olduğu boyunca devam edecek iki tane sektör var. Finans ve tıp. Bu iki sektör, ya sağlık sektörü, tıp doğru değil. Hemşirelik, eczacılık gibi sektörlerde. Çünkü sağlık ve para her insanın ihtiyacı olan şeyler. Bu yüzden bu iki sektör değişmez. Ama insanlık yavaş yavaş gelişmeye başladı. Teknoloji inanılmaz bir atılımda. Dünya tamamen teknolojiye dönmeye başladı. Bundan dolayı teknoloji bölümleri, yani teknoloji deyince de tabii ki insanların aklına gelen şey mühendislik. Mühendislikler ilerlemeye başladı. Mühendislik ilerleyince ilerideki geriye gelmek zorunda kaldı. Tıp bu yüzden geriledi. Ben böyle düşünüyorum. Eğer benim tahminim doğruysa ve benim gibi düşünen hocaların tahmini doğruysa sağlık sektörü, tıp sektörü gerilemeye devam edecek. Ha, sadece pandemi sebepse tıp bu sene ilerleyebilir. Tıp ilerler mi ilerlemez mi? Çok tartışma konusu. Hocam tıp okumalı mıyım okumamalı mıyım? En güzel tartışma konusu bu arkadaşlar. Ailenizin, hocanızın, A kişisinin, B kişisinin baskısıyla tıp fakültesi okunmaz. Tıp fakültesine gidip mutsuz olan bir sürü tanıdığım var. Tek sebebi de başkalarının isteğiyle tıp okuyor olmaları. Ama gerçekten içinden doktor olmayı isteyen, o kutsal mesleği yapmak isteyen insanlar da tanıyorum. Onlar tüm zorluklara, tüm şartlara rağmen o fakülteyi okuyorlar ve çok mutlular. Yani burada önemli olan şey arkadaşlar, benim mutlu olma videomda da değindiğim gibi, tercih nasıl yapılır videomda da değindiğim gibi, birçok videomda değindiğim gibi arkadaşlar mutlu olacağınız yere gidin. A kişisinin demesiyle tıp okuyamazsın. Okuyamazsın. Kimse kusura bakmasın. O fakülteyi bitiremezsin. Bitirsen de kalitesiz bir doktor olursun. Hiç kusura bakma yani. Ben dürüst adamım. Burada hiç evirip kıvıramam. Ama sen gerçekten o kutsal mesleği yapmak istiyorsan, gerçekten ben doktor olacağım, insanlara yardım edeceğim diyorsan git oku. Mutlu olursun. Güzel bir meslektir. Ama dediğim gibi gerçekten buradan, kalpten istemen lazım. Kalpten istemiyorsan dostum, inan bana o fakülte okunmaz. Hiçbir yer okunmaz. Tıp hiç okunmaz.
O yüzden istemiyorsanız gitmeyin. İstiyorsanız da kesinlikle gidin. Tıpın sıralamalar ne olur? Ben düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü insanların artık tıptan birazcık kaçındığını düşünüyorum. Bu benim tahminim. Tutmayabilir. Ama bu şekilde. Bakın tıp okuyacaklar lütfen ama lütfen kendiniz karar verin. İçinize dönüp düşünün. Deyin ki ben tıp okumak istiyor muyum? Ondan sonra tercih yapın. Bu şekilde tıp fakültesine değindik. Sayısalın eski yıldızına değindik. Şimdi niye eski yıldız dediğimi daha iyi anladınız değil mi? Şuradaki tabloya bakınca bile 20 binden 30 bine gerileme, 20 binden 30 bin, 20 binden 30 bin, 20 binden 30 bin, 20 binden 30 bin, 18 binden 30 bin, 15 binden 30 bin. Ama bu KKTC'ymiş, hadi onu değinmiyorum. Bu da devlet, devlet, devlet. Niğde Ömer Halis Demir 18 binden 28 bin, 10 bin gerileme var. Bu ne bu? <laughs> Bu tablolar ne? <laughs> Allah'ım, tıpa ne oluyor? Şoklar içerisindeyim. Küçüklüğümden beri tıpın her yeri işgal etmiş olduğunu gören birisi olarak şoklar içerisindeyim. Neyse bakalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.